Merhaba arkadaşlar, eğlenceli oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün şeker bulacağım. Başlıyorum.
Hadi bakalım saklayalım. Doruk, Belis, hadi gelin.
Hayır.
Evet, şimdi kim şekerleri istiyor? Kim toy box'ları istiyor?
Ben.
En çok isteyen?
Bir de. Bir de durun.
Oh, peki. O zaman ne yapalım? Önce hanginizi aramak istersiniz? Önce küçükler mi arasın?
Hayır.
Hadi önce sen ara. Ada. Ben sana yardım edeceğim. Tamam mı?
Ben zaten kendim koklayabilirim.
Acaba nerede?
Ben koklayabilirim kokusunu.
Belis. Orada değil. Orada değil. Sıcak. Sen sıcak soğuk oynamayı biliyor musun?
Ha?
Sıcak soğuk.
Çok çok.
Yok, bilmiyorsun. Tamam. Ee, uzaklaşıyorsun. O tarafta değil. O tarafta değil. O tarafta değil. O tarafta değil. Yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Nerede? Yaklaşıyorsun. Uzaklaşıyorsun şimdi. Şimdi çok uzaklaştın. Çok uzaklaştın. Çok uzakta. Orada değil.
Buz gibisin, buz gibisin.
Adoş. Belis, gel. Bak bu tarafta hadi. Şöyle. Elimi görüyor musun? Ama sen bulamazsan ben yerim şekerini. O tarafta değil.
Acıma.
Acaba nerede? Bak. Çok yaklaştın. Orada. Orada. Orada değil. Orada.
Aa, buldu, buldu.
Aa,
Ben en zoru
evet.
<laughs> Yeah.
Yaşasın.
Geldi, geldi bu.
Şimdi onu açma, bekle, tamam mı?
Sıra bende.
En son hepsini bulunca açacağız. Şimdi sen bulduğunu koy masasın, masanın üzerine. Güzel kızım. Hadi masanın üzerine koy, orada kalsın.
Şimdi ben. Şimdi ben. Babacığım.
Daha üç tane daha şeker var, biliyor musun?
Aa, şimdi kim ben mi?
Evet, şimdi sıra kimde?
Ben de.
Evet, hadi Doruk başla. Sıcak soğuk yapacağız, tamam mı? Ilık. Soğuyor. Soğuyor. So ılık. Ilık. Ilık yaklaşıyor. Sıcak ateş bastı. Seninki çok bir kolay oldu galiba.
Aha, en
Evet. Hadi bakalım sen de koy. Şimdi sıra kimde?
Abada. En tatlı.
Hadi Belis gel. Onu bırak, öbür şekeri bulmaya gidelim.
Bunu al.
Hadi gel diğer toybox'u arayalım.
Ada.
Hadi bakalım güzel kızım. Koy şimdi onu. Diğerini arayalım. Tamam mı? Hadi gel. Gel. Nerede olabilir sence? Oy, dikkat et. Hadi bakalım güzel kızım, sence nerede olabilir?
Ne? Ne?
Acaba Legoların arasında mı?
Yok.
Yok. Acaba koltuk minderlerinde mi? Orada da yok. Acaba başka nerede olabilir? Aa, yoksa kitaplıkta mı? Kitaplar nerede?
Burada.
Onda değil, onda değil. Öbür diğer kitaplar nerede?
Orada.
Orada var mı bir şey?
Ve boya.
O değil canım.
Bu fırça.
Tamam, fırçayı koy oraya. Oraya tekrar bak bence.
Nereye koşuyor? Nani?
Oraya baktın mı düzgünce kitapların arasına?
Bak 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 bak. Ada, ada. Aa, orada var. Sanki. Sanki var ada orada. Ada şurada sanki var.
Hadi kitapların arasına bak tekrar.
Da.
O oyunların oraya bak, kitaplara demeyeyim de.
Orada. Ada.
Üste bak, üste.
Acaba? Nerede?
Acaba nerede?
Bu da bu da bu da.
Evet, çok yaklaştın. Nerede?
Hmm.
Sen göremiyor musun?
Göremiyor.
Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Bak bak, o kadar yük değil burada bak.
Bu da.
<laughs> Çıkarmana gerek yok. Bak. Hadi onu da koy bakalım.
Şimdi ben koklayanla geldim.
Şimdi sıra kimde acaba?
Koklayan kişi Doruk'la.
Doruk'ta. Evet bakalım nerede olabilir Doruk? Tat.
Dört.
Acaba dıt mı?
Hmm. Değil. Öyle.
Acaba orada da bulamadın mı?
Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Burada ne var?
Hayır, orada değil. O kadar aşağıda değil. O kadar dağıtarak değil.
Hmm.
Çok daha kolay. Hemen en üsttekinin altında. Ama hangisinde acaba?
Baba, baba.
Evet.
Buldum. Hadi.
Evet, şimdi. Hadi bakalım neler varmış acaba?
Şey, açamadım baba. Eşim burada. Hadi, hadi. Ne?
Akşama iki. Ne var acaba? Bir şey buldum. Hadi acaba?
Hmm. Ne bunlar? Bunlar ne? Aa! Ne bu? Bu ne? Baba bu ne?
Evet, kocaman bir sakız.
Bu ne? Mancınık mı?
Ee, bilmiyorum, bakmam lazım. Ver bakayım. O bir ördek.
Ördek mi?
Ördek.
Hı. <laughs>
Hadi yapalım istersen.
Evet, yapalım. Çok. Ne yapmam lazım ki?
Önce tekerleği tak turuncuya. Ona değil. Turuncu gagaya var ya. Gagaya tekerleği tak. Tekerleği, yuvarlak siyah tekerleği.
Nerede?
Kırmızının altında.
Gagasına mı takacağım? Taktım.
Tamam. Şimdi de kırmızıları onlarla birleştir.
Bir kırmızı. Bir kırmızı.
Evet, oyna bakalım.
Bu ne?
Acaba ne?
Aa, dev bir sakız.
Uuu.
Yiyelim mi?
Çiğneyebilirsin.
Bir kutuda bir de tacos.
Ama şimdi değil.
Tacos.
Aa, harita ne? Bu ne? Uzay gemisi.
Şimdi oyuncağıyla da bir oyna istersen. Nasıl bir şey göster.
Göstereceğim.
Hmm, tamam. Belis, sen de açmak ister misin?
Açıyor valla. Ada.
Hayır.
Harita değil o. Aa, robot geldi. Ada ne robotuymuş? Of, vallahi güzel bir robot.
Hmm. Yapma.
Aa, kılıçlı bir robot.
Göster bakalım yakından.
Ama bana
Batman mi bu?
ama bana çabuk yok ki.
Batman mi?
Hmm, kılıçlı bir figür.
Aa.
Hı hı.
Ama bana kutu yok ki.
Ne figürü? Bakalım.
Baba bana da kutu yok ki.
Yok mu başka bir şey?
Hı hı.
Tamam vereyim. Versene bir.
Tamam.
Abi.
Buraya koyalım benim tarafıma.
Hadi ama.
Hı hı. Şimdi diğerlerini açmak ister misiniz?
Önce
Kapadı.
Tamam.
bakın. Bunun kılıcı valla Batman'in kılıcı gibi değil mi?
Kapadı.
Hı hı.
Ve açıyorum.
Ve ikincileri açmak ister misiniz?
Evet ben
Hadi kızım sen de aç.
kutu. Aa. Ya ben bu figüre bayıldım.
Ama. Evet ya.
Çok güzel bir figür.
Evet. Eyvah, al bakalım.
Ya buradan da açayım.
Ne çıktı içinden?
Ne?
İki yerinden açtım.
Hadi.
Bir bana ne çıktı?
Hadi.
Aa, arkadaşlar önceki şeydeki tren çıktı bana.
Ulan hadi bitiren.
Aa evet, yine tren çıktı sana.
Ben.
Ya iki tane tren oldu.
Ana.
Aslında tren de güzel. Çok fazla karakter oldu.
Ha.
Aslında
Kızım sana ne çıktı?
arkadaşlar siz de böyle e, figürlere bayıldıysanız şuna mesela.
Ben. Ana.
Bunlar çok güzel
Hadi.
Hop düştü.
olduğu için bunlara bakabilirsiniz.
Hadi. Bana özetli.
Gitar.
Peki o ne? Ada.
Gitar. Gitar Bobby'yi söyleyen.
Hadi buna gidelim.
Tamam, şekerini açabilirsin. Peki bugün neler çıktı size tekrar göster bakalım Dorukçuğum.
Bu en güzel figür bu bence.
Yaklaştıralım.
En güzel figür bu bence.
Ups. Evet. Güzel bir adam.
Ay
En güzel figür.
Hı hı.
atamıyorum.
Tamam, açıyorum ben sana şimdi. Başka bir tane deve kuşu.
Kak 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 kak.
Başka?
Kakao. Taka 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 çiu çiu.
Evet, bir tren ve
Gitar.
gitar.
Ama
Belis. Kimin gitarı var? Kim gitar çalıyor?
Poco.
ben.
Poco dos.
Nasıl çalıyorsun gösterir misin?
Papaya.
Nasıl gitar çalıyorsun gösterir misin bize?
Aa.
Peki bugün hediyelerinizi beğendiniz mi?
Ben beğendim, ben beğendim. En çok ben.
Kızım sen de beğendin mi? Evet. Peki oyunumuz güzel miydi?
Çok güzeldi.
Tamam, vereceğim şekerini. Bak vereceğim. O zaman herkese güle güle hoşça kalın diyebilir miyiz?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bye bye.
Doş, bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Bye bye.
Bak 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 ama bak bakarak yap.
Bye bye.
Bye bye.